Dün buradan benim dükkanı aramışlar. Ee, anlaşmayı feshediyoruz demişler. Yani herhalde bir yanlış anlaşma oldu.
Bir yanlışlık yok. Eski firmaya geri döndük.
Ama neden yani ben anlamıyorum ki. Çok memnundunuz bizden biz. E, yemekleri de hiç aksatmadık. Başka bir problem de çıkmadı. Yani neden durup dururken böyle...
Vallahi ben de anlamadım. Mine Hanım istemişti sizinle çalışmayı. Sonra Burak Bey çağırdı beni. Mine Hanım'ın eşi. İptal edin dedi. Biz de biliyorsunuz onlar ne derse onu yapmak zorundayız. Biz de sizden çok memnunuz.
Alo Mine. Ee, kapının önündeyim ya ben. Bir dakika dışarı gelsene. Ben bugün Serpil'le konuştum Mine.
O kim?
Sen daha iyi bilirsin ya.
Yo bilmiyorum.
Hayret. Nişantaşı'ndaki ofiste çalışıyor kendisi. Hatırlayamadın galiba. Dur bir de şöyle anlatayım ya. Düne kadar yemek götürdüğümüz şirkette çalışıyordu kendisi. Hatırlayabildin mi? Tanıdık geldi mi?
Efe yardım etmek istedim ben.
Çok sağ ol Mine ya. Gerçekten eksik olma yani.
Efe'cim kötü bir niyetim yoktu ki.
Kızım sen beni aptal yerine koydun ya. Anlıyor musun? Aptal yerine koydun. Niye gelip bana sormuyorsun? Niye söylemiyorsun?
E çünkü kabul etmeyecektin.
Etmeyecektim tabii. Niye edeyim? Hiç düşündün mü? Hiç kendinden başkasını düşündün mü Mine? Kızım ben tek başıma bir şeyler yapmak istedim, anlıyor musun? Kendi kendime, tek başıma. Senin verdiğin sadakayla değil ya.
Efe? Ne oluyor burada?
Gel birader gel, bak çok güzel haberlerim var. Bil bakalım düne kadar yemek götürdüğümüz şirketin sahibi kimmiş?
Ha. Tamam oğlum, onun sonu ne olacak?
Ne demek ne olacak ya?
Kız sana yardım etmek istemiş. Ne bağırıp çağırıyorsun? Görmüyor musun halini?
Ya benim kimsenin yardımına falan ihtiyacım yok, anlatamıyor muyum?
Tamam mı? Bitti mi?
Bitti.
Git o zaman buradan.
Bu yaptığını hiç unutmayacağım yine. Hiç.